Leaving you when you don't want you.
Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün Kurban Bayramı özel Minecraft bölümümüzle karşınızdayız.
Ben Muhammed. <laughs> Hep beraber karşınızdayız.
Aynen, bugün bugün iki gerizekalı bir de bize küsmüş bir inek var. <laughs> Bugün kur bugün büyük baş keseceğiz.
Bana bak lan.
Büyük başa giriyoruz.
Büyük başa giriyoruz beyler. Bin liraya kıydık. Büyük başa giriyoruz Mervan'la. İki tane büyük baş hem de.
<laughs> Aynen. Ee, şöyle bir ineğimiz. Hepsi böyle üzün, üzgün, yakında kan akacak hissediyorlar.
Ve e, çitlerin içindeki arkadaşımız da e, gö- izlemeye gönüllü oldu. Dedi ben kesilmek istemiyorum dedi. İzleyeceğim dedi. Tamam dedik.
Aynen. Aynen. Ee, evet, ölümü için şu anda göz göze bakışıyoruz. <laughs>
<laughs> E, şimdi uzatmamıza gerek yok çünkü ineklere işkence yapılmaz. Onlar yani sonuçta kurban kurban olduğundan dolayı onlara şey yap yapamayız.
Aynen.
E, dalga geçemeyiz.
Aynen.
O yüzden ciddi bir şekilde kurbanımızı keselim. Lütfen.
Aynen.
Aa.
Muhammed, hazır mısın?
Şu anda hazır değilim. Sırayla kesme yapıyoruz. Ben tutuyorum, sen kes.
İlk sen misin? İlk ben miyim?
Sen kes, ben tutuyorum.
Bu çekilsene önümden.
Tutuyorum.
<laughs>
Tutuyorum. Kes. Kaçıyor, kaçıyor.
Duvar dibinde, duvar dibinde olmaz. <laughs>
<laughs> Tut benimkini tut. Tut lan, kaç.
Sakin, sakin. Sakin ol, sakin ol.
İttir ittir. İttir tamam.
<laughs>
Tut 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 tut.
Tuttum, tuttum.
Die bitch. <laughs>
Şimdi e, etleri parçalayalım. İlk ben parçalayacağım.
Aynen. Parçala.
Ee, bu ne, bu derileri saklayacağız. Deri zırh yapacağız kendimize. Bir tane az, bu, bu kadar et çıktı benim arkadaşımdan.
Za. Parçala pampa.
Parçalıyoruz şu anda.
<laughs> Parçala parçala.
<laughs> Parçala işte. Neydi lan o? Parçala beni. <laughs> Şanzıman
<laughs> Et ister misin bitch? Bu
parçalandı şu anda.
<laughs>
<laughs> Oğlum Kurban Bayramı bu ya.
Muhammed tamam, bir tane daha oldu.
<laughs>
Evet, Kurban Bayramı sıra bende. Aha, ıskaldım. <laughs>
Oğlum seninki daha büyük başmış.
Ya kardeş işte bizde bizde ortam böyle kardeş.
Yardım edeyim kardeş, bekle. Yardım edeyim kardeş, seninkiler çok büyükmüş.
Uh, tamamdır.
Aldı.
<laughs> Tamamdır.
Parçalandı, tamam tamam parçalandı.
Bir de pişirmemiz lazım bunları.
E, pişirmemiz lazım. E, kömürümüz yok, çok zekiyiz.
Tamam, bunlar da galiba pişiyordu. <laughs>
<laughs> Dur biraz daha alalım, yetmez o kadar.
Vallahi pişiyor. <laughs>
Ve etlerimiz pişecek ve afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Aynen. Biz o sırada sende kaç tane deri var?
İki.
Ben de iki. Bir tane yapabiliyoruz mu?
Gel. Gel gel. At bana.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Küçük bir Kurban Bayramı kazası yaşadık. İnekler saldırdı.
Evet, <laughs> çarpıldığımızı düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs>
Bu bize mesajdı. Ve şu anda yap yapacak ol, ol, yapmış olduğum şey e, bir sene boyunca ikimizin sırayla kullanacağımız bir şey olacak. Aynen böyle bir şey. E, deri moddan aldım kendisini. Böyle arkadan bak, yandan bak.
Bu arada etlerimiz pişmiş.
Evet, deniz pişmiş. İki, e, bir tanesi benim de kardeşim.
Al kardeşim.
Çok teşekkür ederim. E, gel e, atlarımıza da verelim. O sonuçta e, misafirlerimize dağıtmamız gerekiyor.
Aynen. Ağaç. Cool.
E, bir tane de Cünüp'e ver, bir tane de seninkine ver.
Hey Cünüp. Lan.
<laughs>
Lan.
Ah, gel oğlum. Kıs kıs kıs. Ah. Kıs kıs kıs.
Hadi oğlum. Forever Gamers atı.
Yedir oluşuna. Yedir oluşuna.
Nasıl yiyecekler lan bunlar?
Nom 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 yaptır. Uçak geliyor.
Nem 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 nem. <laughs> Nem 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 nem.
<laughs> Aç ağzını aç.
Nem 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 nem.
Ona vurma.
<laughs>
<laughs>
Çekil.
Ee, şimdi etlerimizi afiyetle yiyebiliriz. Buyur kardeşim, masaya gel.
Gidiyoruz.
<laughs> Gel kardeşim, bekle bir saniye, hemen masa hazırlarız.
Acıkmayı bekliyorum şu anda.
<laughs> Çaktırma çaktırma. Dur din, din kardeşim, bugün önemli bir gün. Bekle lan!
Abi acıkman için <laughs>
Masa hazır, ben acıktım. Masa hazır, gel.
acıkmayı planlıyorum şu anda, dur.
Şu köşeye. Yeme sen de olur, masaya otur.
Oh acıktım, tamam.
<laughs> Ee, evet inşallah Allah e, bizim e, tövbe.
Amin kardeş.
<laughs>
<laughs> Evet.
Sağ ol din kardeşim.
Öyle arkadaşlar, Kurban Bayramımız çok çok kutlu ve mübarek olsun. Kurban Bayramımız mübarek olsun, aslında doğru cümle buydu. Ben yanlış söyledim.
Ee, hemen bayrak e, bu arada din kardeşim sen de bayramını gi- giyin sırayla.
Bayramlık kıyafetimiz. Bunu mu yaptın lan? İnsan bir kafa, kafalık yapar. Mal!
Yetmiyordu. <laughs> Yetmiyordu. Yetmiyordu ya.
<laughs>
Of, yukarıda ağaç evinde doğma keyfi. Of, çok güzelmiş.
Uuu, cool gözüküyorsun buradan.
Ve that's all for today.
Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar, bayramınız kutlu olsun. Bayram namazına gitmeyi unutmayın. Ee,
Bayramınız çok çok kutlu olsun. Vurma.
ıskalım zaten. Mübarek olsun.
Ee, hepiniz namazınızı kılın. Sonuçta güzel bir şey.
Evet. Ee, öyle işte. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Aha. Like atmayı unutmayın. Haydi kendinize çok iyi bakın. Ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs> Bunu bekliyordun değil mi?
Evet.
I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message.